Herkese merhabalar sevgili toprak burçları, hepiniz hoş geldiniz. Evet, boğa burçlarıyla başlayalım bakalım. Onların niyetine şöyle kartlarını karıyorum, kesiyorum şimdi de. Sonra kartlarımızı seçelim bakalım. Şöyle bir yayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hatta yedi bile olmuş olabilir. Evet sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Evet sevgili boğalar, bu hafta fırsatlarla karşılaşacağınız bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, ama birazcık sanki bu fırsatları kaçırma ihtimaliniz de var gibi duruyor. Çünkü fırsatlarla karşılaşacağınız bir hafta, şans ve bereketin olabileceği bir hafta olduğunu söylüyor. Ama böyle e, bir e, saç telinin üzerinde gibi böyle e, çok ince bir çizgi var ve bu dengeyi kesinlikle bu hafta tutturmanız gerektiğini, en azından beni dinlerseniz bu konularda size yardımcı olmayı e, tavsiye edeceğim. Şimdi özellikle uzun süredir e, kendinizi yıkılmış hissettiğiniz noktalar vardı ama artık yükselişe geçeceksiniz ama birazcık psikolojik konularda sıkıntılarımız söz konusu var. Birazcık kendimizi rahatsız ve hasta hissedebiliriz. Hatta mide bölgesi ve mideye yakın yerlerde sıkıntılarımız söz konusu olabilir. Ama e, daha sonrasında ben e, haftanın ikinci yarısında sizler için gayet güzel olacağını düşünüyorum. Bir anda elim kaşındı. İnşallah size de bana da e, bereket gelir para konusunda. Hadi inşallah diyelim. E, yani biraz daha böyle ikinci yarınız daha güzel ve daha iyi geçecek gibi duruyor sevgili boğalar. Ama birazcık sinirlerinize hakim olmanız gereken bir haftada olduğunuzu görüyorum. Çünkü bu konuda biraz hemen tez canlılık yapabilirsiniz. Böyle e, gelene tostlayabilirsiniz e, diyebilirim. Boğanın kızgın öfkesini gösterebilirsiniz. Aşk hayatınızla bağlantılı olarak aslında dengelere oturacak bazı konular ve konuşmalar, ciddi görüşmeler yapacağınız noktalar söz konusu var. Bekarsanız bu hafta pek de e, tanıştığınız kimselerle içiniz ısınmayabilir. Evlilik ya da evli e, veya e, sevgilisi olan bir boğa burcuysanız e, kesinlikle birazcık daha haftanın iki yarısında daha ılımlı, daha güzel bir vakitin geleceğini düşünüyorum ben açıkçası. Ama siz yine de sinirlerinize hakim olmanız gereken bir haftada olduğunuzu bilin. Evet, hadi bakalım aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda neymiş? Ona aşkını ifade et. Demek ki duygusal bir bağda gitmeniz sizler için daha mantıklı olacakmış. Çünkü bu konuda önemli Ee, biraz empati yapmak, empatileştirmek ona karşı kendimizi önemli olacak. Bir de bakalım bakalım melek kartlarından gelen mesajınız neymiş? Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Demek ki yüreğinizde ne varsa söyleyin ama bunu ona aşkınızı belli ederek yapmanız sizler için gayet iyi sonuçlar verirmiş. Evet, kendinize iyi bakın sevgili boğalar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet, hadi bakalım sevgili Başaklara. Evet sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Hadi bakalım şöyle bir kartlarımı karayım. Ve bakalım bakalım sizler için neler söyleyecekmişiz. Şöyle, şunu da şöyle yapayım. Şöyle kartlarımızı yayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Şimdi özellikle bu haftayı iletişimlerle başlayacağınız bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi özellikle yanlış anlaşılmalar ve yanlış anlamalara açık olduğunuz bir hafta da olduğunu belirtiyor burada kartlarım. O yüzden iletişim konularına kesinlikle dikkat etmeniz gerektiğini, kimseyi tam anlamadan e, yargılamamanız gereken, karşı taraftan da size yapması gerekiyor ama bunu size söyleyebiliyorum. Bu konulara kesinlikle dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Bu hafta biraz böyle içinize kapanacak gibi duruyorsunuz. Böyle kendi başınıza kalmak isteyeceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bir süredir eğer işinizde ve paralarınızda sıkıntılarınız varsa bu hafta itibariyle hem borçlarınızı ödeyip hem de para konularında daha üst level'lara çıkmak adına ya da kendinizi rahatlatacak bir parayla karşı karşıya kalacağınız bir süreçte söz konusu var. Bu hafta sizlerin de detaylara takılması gerekiyor diyor. Detaysız bir iş yapmadan acele bir iş yapmayın. Biraz düşünceleriniz sanki bu hafta özellikle yargılayıcı olup, ön yargılı olup hatta yanlış düşünce ve kararları alma ihtimaliniz de yüksek gibi duruyor. Bu konulara kesinlikle dikkat edin. Diğer taraftan aşk hayatınızla bağlantılı kendinizi böyle biraz alkol ya da bağımlılıklar, böyle biraz kendinizi üzüntüye, melankoliye vurabilirsiniz. Sonra istemediğiniz şeyler yapabilirsiniz. Bunlara kesinlikle dikkat edin bu hafta. Çok fazla hani bu konular ya da kendinizi kötü demoralize edecek şeylerden uzak durmanız iyi olacakmış. Onu da belirteyim. Dikkati ve temkini kesinlikle elden bırakmamanız gerekiyormuş sevgili Başaklar, aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda bakalım neymiş? Bu hafta tutkuyu arayacakmışsınız ki ben size yanlış bir şeyler yapmamanız <laughs> gerektiğini söylemiştim. Onlara da dikkat edelim. Bir de bakalım melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda halloldu. Bu olayı düzeldi bir. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Demek ki hallolacakmış. Siz biraz sakin olun, akışa bırakın. Her şey hallolacaktır. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere sevgili Başaklar. Evet, hadi bakalım. Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şöyle kartlarını sıkardım. Şöyle kestim. <laughs> Ne güzel anlatıyorum değil mi? B kartlarınızı seçiyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hadi bakalım bu hafta sizlere neler söyleyeceğiz. Evet sevgili Oğlaklar, bu haftaya özellikle yollar, e, gezmeler, içmeler, yemeler, böyle kendinizi dışarılara vuracaksınız gibi geliyor. Uzun süredir kendinizi bir çember içerisinde hissetmiştiniz ve bu çemberden bir türlü çıkamıyordunuz. Sürekli dönüp dolaşıp aynı noktada kalıyordunuz. İş konusuna bakıyordunuz, bir iş arıyordunuz, onu bulamıyordunuz gibi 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 bir sürü örneği çoğaltabiliriz. Ama artık sanki bu kısır döngüden çıkıp yeni bir doğum yaşayacaksınız. Böyle kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. Ama bu hafta birazcık hafta geneli negatif enerjilerle dolu diyebilirim. Çünkü aşk hayatınızda bağlantılı da bazı böyle karmaşık durumlar, sevdiğiniz kişiyle kalben beni seviyor mu sevmiyor mu şüphesi içerisine düşebilirsiniz. Bu da sizin canınızı sıkacak gibi duruyor. Genelde hani birazcık böyle ketumluğunuz olabilirdi ama e, yine de bu hafta sanki böyle bazı şeylerden kaynaklı bu düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta anne, hala, teyze, anneanne gibi bir kadın bireyin sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsiniz. Ama çok ciddi bir sorun değil. Yani grip gibi olabilir, ne bileyim şekeri varsa şekeri hafiften çıkabilir gibi. Bu konularda özellikle dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor kartlarım. Aynı zamanda yani biraz sizin de sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü burada sizin de cinsel bölgeleriniz ve cinsel organlarınızla bağlantılı sıkıntılarınız söz konusu olabileceğini söylüyor. Aşk hayatınız bu hafta biraz durgun ve şanssızlıklara kurban gidebilir. O yüzden lütfen kendinize dikkat edin.
Aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda neymiş? Gerçek sevgi arayışı ve gerçek sevgiyi bulmak isteyeceğiniz bir hafta olacakmış. Bir de melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda neymiş? Değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Demek ki güzel gelişmeler ve güzel değişimler olabilir. Bu hafta değişiklikleri kabul edin çünkü hayrınıza olacaktır. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.